Çok değerli vatandaşlarım, sizlere iyi günler diliyorum. Yeni izleyecek olanlara, akşam izleyecek olanlara da hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi Sayın İsmail Güneş, Sayın Milletvekilimiz yine bir açıklama yapmış. Vallahi bu açıklamaları yaptıkça her şey ağzına yüzüne bulaştırıyor. Ben yine de onun yaptıkları gafları, hataları durmaksızın onu e, geri iade edeceğim ve de vatandaşlarımızın bilgisine sunacağım. Sayın İsmail Güneş demiş ki bir esnaf İşte altı bin T L'den yetmiş bin T L'ye veya çok afaki zamlar yapıldığıyla alakalı. Valla İsmail Güneş veya başka kişiler, hani güya kendilerini basından medyadan zannedenler var ya, onlara da sesleniyorum özellikle. Bir kere yine yanlış işlerle uğraşıyorsunuz. Çünkü biz vatandaşın her zaman yanındayız. Sayın İsmail Güneş'in partisinin mensup olduğu geçen dönemki belediye başkanı Sayın Mehmet Çakın zamanından bize her zaman söylediğim gibi bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon borç kaldı. Hadi geçtik. bir Ocak, yani Ocak ayı itibariyle, bu ayın başı itibariyle de yaklaşık altmış altı altmış yedi milyon paramızı kestiler. Yani vatandaşı silkelemek için gerekenleri yapıyorlar. Ama biz vatandaşı silkelemekle uğraşmıyoruz. Biz gerçekten belediyeyi doğru düzgün yönetmekle ilgili uğraşıyoruz. Şimdi dediler ya, esnafların ödediği ruhsat ve harçlarıyla alakalı yüzde bin yüz. Bakın tekrar söylüyorum, yüzde bin yüz artırmış diye. E ben söyleyeyim, yüzde bin yüz artırıp artmadığını vatandaşım takdirine ve de rakamlarla konuşurum ben. Bugün küçük esnaf dediğimiz, yani bakkal, dönerci, köfteci, kuaför, kokoreççi gibi küçük esnaflar, berber, bunlar küçük esnaflar. elli metrekareye kadar olan bir küçük esnafımız ortalama bin beş yüz ile bin sekiz yüz T L yeni yıl itibariyle ruhsat harcı ödeyecek. Öyle altmış bin lira, yetmiş bin lira değil Sayın İsmail Güneş. Hani kendisini medyadan zannedenler. Tekrar söylüyorum. Küçük esnaf dediğimiz bakkal, dönerci, kokoreççi, köfteci, kuaför, berber gibi küçük esnaflarımız iki bin yirmi beş yılında bin beş yüz ile bin sekiz yüz T L arası iş yeri açma ruhsatı ödeyecek. Bitmedi. Bitmedi. Bakın belediyemize gelir lazım. Bakın nerelerden istiyoruz? Zaraflardan, yani kuyumculardan elli bin T L. Akaryakıt istasyonu açarsa bir iş yeri, bir vatandaş, bir şirket, eğer bir şirket akaryakıt istasyonu açıyorsa evet oradan beş yüz bin T L istiyoruz. Zincir market, hani şu üç harfler var ya, bizim küçük esnafımızı sırtına ciddi anlamda yük getiren, küçük esnafımızı batıran, bitiren şu üç harfler var ya, işte onlardan açan olursa onlardan da beş yüz bin T L istiyoruz. İş yeri açma ruhsatı. Beton santralı, vallahi beş yüz bin T L istiyoruz. Banka şubesi bir milyon T L istiyoruz. Biz vergi alacak olduğumuzu, yani para talep edecek olduğumuz hak edeni gayet iyi biliriz. Meclisimiz de gayet iyi bilir. Onun için biz esnafımızın yanındayız. Nereden ne kadar ruhsat harca istememiz gerektiğini de gayet iyi biliriz Sayın İsmail Güneş. Sizin bıraktığınız borçları başka türlü biz ödeyemeyeceğiz yoksa. Ama biz bizim vatandaşımız olan zor geçinen küçük esnafımızı da koruruz. Hiç merak etme.
Ben buradan tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Eğer siz küçük esnafsanız, berberseniz, kuaförseniz, bunun yanında kokoreççiyseniz, köfteciyseniz, dönerciyseniz sadece iş yeri açma ruhsatınız bin beş yüz ile bin sekiz yüz T L. Ben tekrar tüm vatandaşlarıma hayırlı akşamlar diliyorum. İşte bu geçen dönemin bıraktıkları bütün borçları ödemekle alakalı biz çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Vatandaşımızın da bütün sorunlarını gidermekle alakalı biz görevimizin başındayız. Herkese, tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımla hayırlı akşamlar diliyorum.
Bizim sevdamız Uşak.